Selam, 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 hoş geldiniz. Ça ça ça. Bugün böyle biraz anı videosu gibi. Ups, boş sohbet bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Videonun başında da hatırlatma yapayım. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Aynı şekilde hype puanlarınızı videoya kullanırsanız yorumlarda da Insta ve TikTok hesabım falan var. Mümkün olduğunca shorts falan atıyorum. Takip edebilir, bakabilirsiniz. Bugün böyle bilmiyorum, hem tuhaf aslında hem de bence komik bir şey anlatacağım başımdan geçen. Ben staj yaptım şimdi bir yerde. Bu sezon, bu dönem sezon ne? İkinci stajım bu, neyse çok şey önemli yok oranın. Bir ay önce falan işte. Staj yerinde bir tane kız vardı. Şöyle anlatayım ben bunu. İlk gün işte staja gittim. Kızı gördüm. Çok tanıdık geliyor bana, tamam mı? Hani gerçekten çok tanıdık geliyor ama çıkartamadım. Düşünüyorum şimdi böyle. Ortaokulu düşünüyorum. Ortaokuldan biri olsa hatırlardım diyorum. Sonra liseyi düşünüyorum. Benim liseyi anlatacağım zaten birazdan detaylı ama lisede olsa diyorum. Yine hatırlardım, şöyle böyle diyorum. Sonra neyse o gün geçiyor falan. Sonra ertesi gün sordum ben kıza dayanamayıp. İşte liseyi nerede okudun diye. O söyledi okulu. Aa dedim, ben de orada okudum. Şimdi bunu deyince şey düşündüm ben. Acaba arkadaşlarımın sınıfındaki bir kız mıydı diye düşündüm. Çünkü biz de şimdi şöyle 9-10 okuduk biz. 11'de hani şey seçilir ya, bölüm sayısal eşit ağırlık diye. Bizim lisede zaten bir tane eşit ağırlık sınıfı oluyor, kalan herkes de sayısal oluyordu. Bu yüzden de biz de sınıflar kardılar 11'e geçerken niyeymiş, çalışalım diyeymiş. Yani bu nasıl bir sebep bilmiyorum ama yani şöyle her sınıftan 5 kişi işte başka sınıf oldu falan. Benim sınıfımda da bu arada yani hep kız vardı eski sınıfımdan, hiç erkek yoktu. Zaten direkt sınıfta 9-10 ne 9 ya, 7 tane erkek falan vardı. Bayağı kötü bir sınıfa denk geldim açıkçası. Ya bu arada bizim okulda en başarılı dönemini geçirdi ama mesela bunun hiç bunlarla alakası yok yani. Benim ilk bine falan giren sınıf arkadaşım vardı üniversite sınavında. Ya eski sınıf arkadaşımdı işte, hani 11'de değişti. Zaten şöyle de bir şey var. 11'in ikinci döneminde, ikinci dönem değil ikinci sınavında mı? Yok, ikinci döneminde de Mart'ta çıktı korona. Zaten korona çıktı.
12'de de öyle 12'de 1-2 hafta önce gitmişimdir okula. Zaten 11-12 okuyamadık. Ve ben de liseden nefret eden, özellikle o sınıflar değiştikten sonra nefret eden böyle bayağı sosyal, hala öyleyim de böyle umursamaz şey bir insanım hani lisede. 9-10'dakileri dediğim gibi hatırlıyorum ama acaba dedim 11'de ben böyle sürekli sınıf arkadaşlarımın yanına gidiyordum doğal olarak. Benim sınıf bomboş falan. Acaba dedim o sınıflarda gördüğüm bir kız mı dedim bu kız için. Sonra işte sınıfını sordum. 9-10'da şuradaydım dedi. Ha dedim, çok böyle hatırlayamadım zaten. 11'de dedik. <laughs> 11-12'de A'daydım dedi. <laughs> A dedim, ben de A'daydım. <laughs> Düşün, ikimiz aynı sınıftayız ve birbirimizi tanıyamadık. Dedim nasıl ya? Sonra şey dedi o. İlk adını söyledi bana. İki adı var. İlk adını söyleyince hatırladım yani. Çünkü telefonuma kaydetmiştim. Hani isim soyisim de çok tanıdık geliyordu bana. Ama bir türlü o ilk ismi duymadan kızı böyle hafızada açamadım. Hani o kız o ilk adını söyledi bile unlocked yani direkt açıldı. Hatırladım yani kızı. Ya kıza dair hatırladığım tek şey de şey bu arada. Ben cam kenarında otururdum full. Cam kenarındaki sıradaydım. O kız da kapı tarafında işte o askı tarafındaki sırada önlerde falan oturan bir kızdı böyle. O yani kıza dair hatırladım. Onun da aynı şekilde. Hiçbir şey hatırladığı bir şey yok yani. İkimiz de yani mezuna kalmışız zaten. O da böyle benimle aynı, tamamen aynı bölüm okuyoruz ama tabii okullar falan başka. Ama çok tuhaf <laughs> bir his bence. Çünkü bilmiyorum yani aynı sınıfta olduğun kişiyi tanıyamıyorsun falan. Ve bence bu arada o beni çok tanımadı gibi geliyor yani, ne bileyim. Ya sonra sonra tanımıştır da. Çünkü ben ya herkes değişiyor ama ben liseye göre bayağı değiştim. Bir de lisede çok böyle hatırlanacak bir tip de değilim açıkçası. Değildim yani. Özellikle 11'de dediğim gibi. Zaten sınıfta da 6-7 erkek var. Nasıl hatırlayacak? Ya daha az diye daha kolay hatırlayabilir diye düşünebilirsiniz ama bilmiyorum, sanmıyorum. Çünkü biz böyle konuştuk bayağı staj içinde. Ben bile <laughs> bir iki kişi hatırlayamamıştım erkeklerden, sonra sonra hatırladım yani. Tuhaf. <laughs> Böyle bir lise hayatım oldu açıkçası. Yani bunu niye anlattım bilmiyorum. Hem maksat muhabbet olsun hem de beni galiba izleyenlerin ya çoğu ya benimle yaşıt ups, ya da benden küçük. Ya vardır aranızda liseliler, o yüzden diyorum. Eğer ki böyle kötü bir hani sınıf diyeyim, ortam diyeyim, ortamdaysanız.
Yani çok da üzülecek bir şey ya. Tabii ki böyle sağdaki soldaki lise hayatlarını görüp insanlar şey oluyor. Ya bu kameram kasıyor yine. Allah. Neyse. Hani sağdaki soldaki lise hayatını görünce insanların üzülüyorsunuz. Aslında üzülünür. Yani üzülebilirsin evet ama çok da böyle bir büyütecek bir şey yok diyorum. Yani farklı insanlar farklı hayatlar yaşıyor. Yani buna yapacak bir şey yok. Hani sevmediğiniz bir ortamdaysa çok şey yapmayın yani. En son ben ne diyordum ya? Kameraya sallıyordum herhalde. Telefonda zaten çok ısınmış. O yüzden donuyor falan. Telefon çaldı da ona baktım. Muhtemelen birazdan bir daha çalacak. O yüzden videoyu bitireceğim yavaştan. Çok uzun olamadı. Ama zaten anıyı da hızlı bitirdikçe zaten çok böyle <laughs> yani mesela öyle bir kız olduğunu hiç düşünmüyordum. Düşünmezdim. Hani bir tık şok oldum. Çünkü benim hafızam iyidir. Ben o açıdan söylüyorum. Hatırlayamayınca üzüldüm açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Hafızamdan dolayı yani çok şey değildi. Ama hani ilk ismini söylese, çünkü şey de bir isim hani böyle muhtemelen babaannesinin falan bir ismi hatırlanıyor yani öyle bir isim olduğu için. Öyle. Bir de insan liseden sonra çok değişiyor. Yani lise bitti yani 5 sene geçti hani, anladın mı? 4 sene 5 sene geçti, normal yani. Tek de hatırlayamamak. Ama bence beni hala hiç hatırlamadı bu arada. <laughs> Eminim ya ondan. Baya sonra hatırladıysa hatırlamıştır. Ya bu arada o kız da yani çok ASMR biliyor. <laughs> Böyle çünkü sürekli tappingler bir şeyler yapıyordu ve ASMR falan da demişliği var yani. Bilmiyorum Türkçe izliyor mu yabancı izliyordur muhtemelen ama beni belki biliyordur diyeceğim de biliyor olsa konusunu açardı diye düşünüyorum. Gizli gizli şey yapmazdı herhalde. Ve belki karşısına çıkar diyelim. <laughs> Selam olsun yani eğer olur da denk gelirse bu videoda. Evet bu şekildeydi video. Zaten edit yapacağım bari sil çalana kadar. <laughs> Telefon çalana kadar devam edelim, sonra ben oraları hallederim. Başka bir şey unuttum acaba konuyla alakalı. Onun dışında böyle liseden falan bir tık konuştuk mesela. Çok o da benimle aynıymış ya, o çok şaşırtmadı beni çünkü. Yok ya yani sevilecek bir yer değil lise. Bakın dediğim gibi ne kadar başarılı bir okulda olsa. Ya fen lisesi değildi ama onun dışındaki en başarılı Anadolu liselerinden biriydi ya yani Ankara'daki.
Ee, yok ya yani lise hayatından nefret ettim. Ya üniversite bile daha bir böyle, belki büyüksün, daha fazla sorumluluğun var okul açısından. Tam daha rahatsın ama daha fazla sorumluluğun var. Ama çok daha okeysin yani. Ne, nasıl anlatabilirim? YKS'ye çalışmadım bile ben lisede. Üniversitede mesela normal bir sınıf için kaç katını çalışıyorsan YKS'de çalıştığının, ama üniversitede çalışırken o kadar baymıyor seni, rahatsız etmiyor ama lise öyle değil yani. Hani derslerde gerçekten hem bence ağır ve saçma bir tık bazı konular özellikle, bilmiyorum, neyse. Eğitim sistemine şey yapma videosu olmasın bu. Evet. Bu videoda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın. Kamera çok ısındı, telefon patlayacak yani, o yüzden çok kasıyor. Bir an önce bitirelim. Hoşçakalın, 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 hoşçakalın.